Bugün size multimetre nasıl kullanılır onu anlatacağım. Multimetrenin ve düz çizgi olan kısmını doğru akım ölçmek için kullanıyoruz. Bu kademeler ne kadar hassas ölçmek istediğimize göre değişiyor. Mesela 12 voltluk bir aküyü 1000 volt ayarına getirip veya 200 volt ayarına getirip ölçerseniz küsuratını göremezsiniz. Ama 20 volt ayarına getirirseniz küsuratlı olarak öğrenebilirsiniz voltajını. Ve dalga işareti ise alternatif akım ölçmek içindir. 200 volt ve 750 volt seçenekleri var bunda da. Yine bunda ne kadar hassas ölçüm yapmak istediğinize göre seçebilirsiniz. A düz çizgi işareti doğru akımın amperini ölçmek içindir. Bu 20 miliamper, 200 miliamper ve en yüksek 10 amper diye değişiyor. HFE kısmı, bu oku HFE'ye getirdiğinizde bu taraftaki transistör ölçme elemanını kullanabilirsiniz. Bu kısa devre ölçmek için. Bu ise süreklilik modu. Diyot ölçme modu diye de geçer. İki prob birbirine değdirdiğinizde multimetre bip diye öter. Bu ohm simgesinin olduğu kısım ise direnci ölçmek içindir. Yine bunda da ne kadar hassas ölçüm yapmak istediğinize göre değiştirebilirsiniz. Mesela 10K'lık bir direnci 2000K'da ölçerseniz birazcık yuvarlayıp da gösteriyor makine ekranında. Ancak 10K'lık bir direnci 20K'lıkta 20K ayarına getirdiğimizde multimetremizi küsuratlı olarak görebiliyoruz tam kesin şekilde. Kırmızı olan, şunları bir sokayım. Kırmızı olan kabloyu, yani kırmızı olan probu kesinlikle bu V ohm miliamper bölmesine takıyoruz.
Siyah olan probu ise bu kom bölmesine takıyoruz. Buradaki ibareler bu slotta 1000 volt maksimum doğru akımda 1000 volt maksimum ölçebileceğini, alternatif akımda 750 volt maksimum ölçebileceğini, amperde de 500 miliamper en fazla ölçebileceğini gösteriyor. Fused ifadesi ise bunun bir sigortayla koruma altına alındığını gösteriyor. Eğer 10 amper gibi bir değer ölçmek istersek kırmızı probu söküp en üstteki 10 amper max bölmesine takıyoruz. En fazla 10 saniye, bana 10 amper verirsen en fazla 10 saniye dayanırım diyor. Yani en fazla 10 saniye tut diyor. Ve unfused, yani bu sigortayla koruma altında değil. Eğer ki 10 amperden yüksek bir akım ölçmek isterseniz makinenin amper ölçerini yakarsınız. Bu sigortayı nereden değiştireceğimizi ise gösteriyorum. Bunun için makinenin arkasını çeviriyoruz. Gördüğünüz gibi burada iki tane vida deliği var. Yıldız bir tornavidayla ikisini de söküyoruz. Bir dakika, elimde sökeyim. Bu şekilde. Bunu da söküyorum. Evet, multimetrenin içini açıyoruz. Ben de multimetrenin amper ölçerini yaktığım için şurada normalde cam bir sigorta olması gerekiyor. Ve onun yerine idarelik kullanmam gerektiği için şöyle bir tel yaptım. Ama siz kesinlikle böyle yapmayın. Yoksa 500 miliamperden yüksek bir akım ölçerseniz yakarsınız komple multimetreyi. Bu kısımda ise multimetrenin pili var. Bunlar böyle dikdörtgen 9 voltluk pillerle çalışıyorlar. Pil değiştirmek için bunu söküyoruz. Yeni pili alıp takıyoruz. Geri yerine yerleştiriyoruz. Geri kapatalım. Bu ise buzzer. O diyot ölçme modunu aldığımızda öten şey ise bu buzzer. İçini kapatalım.
Multimetrenin geri proplarını takıyorum. Aynı anlattığım gibi siyah prop COM portuna, kırmızı prop ve volt 10 mA portuna. Multimetre kullanmak aşırı şekilde basit. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.